Elbette ki tarımı konuşuyoruz, konuşmaya devam edeceğiz. Bu anlamda il özelinde gerçekleştirdiği çalışmalardan belki bize şimdi konuşmasında bahsedecek ve fuarla ilgili düşüncelerini de bizlerle paylaşacaktır. Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Sayın Kemal Yılmaz'ı konuşmalarını gerçekleştirmek üzere davet ediyorum.
Evet, fuarlar bir şehrin ekonomisine, ticari hayatına, sosyal hayatına önemli kazanımlar sağlayan çok önemli organizasyonlardır. Böylesine güzel, önemli bir organizasyonun güzel ilimiz Ordu'da düzenlenmiş olmasından büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ordu, dünyada ve Türkiye'de fındığın en çok üretildiği il, aynı zamanda bal üretiminde ilk sırada yer alan, gene özellikle küçükbaş ve büyükbaş hayvancılık konusunda, su ürünleri konusunda önemli bir potansiyeli olan bir il. Tabii ki böylesine önemli bir potansiyeli olan ilde bu fuar organizasyonunun yapılması da son derece anlamlı. Fuarlar gerek firmalara satış imkanı sunması, yeni pazarlar sunması bakımından, gerekse de üreticilerimizin yeni teknolojilerle buluşması açısından, burada yeni işte bağlantılar kurması, bahçesinde, arazisinde kullanacağı ürünleri temin etmesi açısından son derece önemli organizasyonlar. Bugün buraya bakıyorum, gerçekten Fatsa önemli tarihi günlerinden birini yaşıyor bence. Müthiş bir kalabalık var. Muhtarlarımız var, tüm oda başkanlarımız var, üreticilerimiz var. Yani sektörün tüm paydaşları bir araya gelmiş durumda. Ve bu güzel organizasyondan eminim ki çok büyük kazanımlar elde edecek hem üreticimiz, hem firmalar, hem ordumuz, hem de güzel ilçemiz Fatsa bundan önemli kazanımlar elde edecek. Tabii geçtiğimiz günlerde bir don afeti yaşandı. Konu edildiği için söylüyorum. Bu don afetiyle ilgili şu an zaten sigortası olan üreticilerimiz Tarsim tarafından bahçelerine bakılıyor. Genel müdürümüzle de görüştüm. En hızlı şekilde bu süreç tamamlanacak. Sigortası olmayan üreticilerimizin bahçelerinde de tarım teşkilatlarımız, odalarımız hep beraber ziraat odalarımızla birlikte bu hasar tespit çalışmalarını gerçekleştiriyoruz ve kısa sürede de bunu sonuçlandıracağız. Hasarları oranında üreticilerimiz bakanlığımızdan, devletimizden hasarları oranında da zararlarını karşılamış olacağız. Şu ana kadar yaptıkları maliyetini karşılayacağız. %100 hasar olana %100 oranında maliyetini karşılayacağız. Şu ana kadar yaptığı %80 olana da %80 oranında karşılayacağız. O konuda çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Ben bu vesileyle bu don olayından etkilenen tüm üreticilerimize de buradan bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Ekmeğini alın teriyle kazanan tüm işçilerimizin de gününü kutluyorum. Bu fuar organizasyonunun düzenlenmesinde emeği geçen, katkı veren tüm paydaşlara sonsuz teşekkürler ediyor. Fuarın ilimize ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.